Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben Yunus Emre Sezgin. Bugün sizlerle beraber ekran kaydedici ile sarkı nasıl koyuluyor size onu göstereceğim. Hadi bakalım geçelim. Bu uygulamaya giriyorsunuz. Yani MYT Müzik indiriyorsunuz. Allah. Arkadaşlar Ronaldo yazıp geliyor. Evet arkadaşlar, Ronaldo bu siteye giriyorsunuz. İstediğin Ronaldo fotoğrafınızı seçin. Ondan sonra da yukarı geliyorsunuz. Bu arkadaşlar durun, tekrar gelelim sonra. Arkadaşlar buradan sonra gireceksiniz. Ondan sonra da bunu durdurun. Ondan sonra da Google'a girin. Ondan sonra da buradaki sayfayı açın ve ondan sonra da videoyu başlatın. Böyle oluyor. Ama sesini fullleyeceksiniz. Sesini fullleyeceksiniz yani arkadaşlar. Yani arkadaşlar sesini fullleyerek olabiliyor. Sesini fullleyerek olabiliyor arkadaşlar. O yüzden sesini fullleyeceksiniz. Sesini tam sonuna da açacaksınız. O oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle bir video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.